Ne?
Nigar'e ederim, söylerim.
Ne diyeceksin?
Nigar bak beni almıyor, ben okey çok severim derim.
Gümüş.
Kızım, yavrum, kara gözlü. Dargın bana.
Niye?
Mama vermiyorum diye.
Gümüş.
Şeyini yaptın mı semizotunu?
Ha?
Semizotunu.
Yok, bugün yapacağım.
Aha, durdu durdu ne oldu?
Ne ay, ay anne ya Allah aşkına. İyi görünüyorum.
Kimse gelen giden yok Aydın. İkisi bugün.
Bilmem. Söylemedim anne, söyleyeceğim.
Söyleyeceğim. Tamam.
Ne oldu?
Hiç var.
Sen yiyemedin mi? Gideyim hem şu kedilere de mama alayım.
Nerede?
Bizim Turgut Reis'ten.
Ha, gideceğim mi şimdi?
Bir giderim belki. Benzinim de bitmiş. Şimdi gördüm.
Ha, o zaman
Önce otururum biraz, sonra giderim.
ay örtüyü.
Benzin alırım. Anne sen benim evimdeki şeylere bir rahat ol da karışma.
Hayır nasıl git?
Sermeyeceğim onu bütün sene.
Allah Allah.
Öyle öyle oturmayı seviyorum. Allah Allah ya. Sen kendinle boz, benle bozma. Değil mi kuzum? Değil mi kuzum benim? Hı.